Hocam ne diyor? <laughs> Sağ olun, teşekkürler çocuklar. Sağ olun. Teşekkürler. Ve biz o kaybettiğimiz güzel insanlar için hocamla birlikte onların anısına sizin artık bizim için, bizim kuşağın bayrak ettiği bir şarkı var biliyorsunuz. Onu e, isterseniz hep birlikte söyleyelim.
Evet.
Ve e,
Şimdi e, bu şarkıyı ben bin dokuz yüz galiba seksen seksen bir yılında Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun bir şiiri üzerine besteledim. Orada o şiir Nazım Hikmet için yazılmış bir ağıttı ve öyle de kalacağını sanıyordum. Sonra duyuldu, tanındı parça e, ve böyle söyleniyordu. Fakat sonra Uğur Mumcu için söylendi, sonra Onat Kutlar için söylendi. Ben de istiyorum ki bu şarkı e, bir daha söylenmesin. Yani yeni bir aydının ölümünde söylenmesin, böyle bir gelenek oluşmasın ve ne böyle ölümler olsun ne de bu şarkılar söylensin. Ama maalesef bu kayıp için bir kere daha söyleyelim. Yiğidim Aslanım burada yatıyor.
kalkalım mı hocam? Kalkarak mı söyleyelim?
Bakalım. Şu sılanın ufak tefek yolları, ağrıdan sızıdan tutmaz elleri. Tepeden tırnağa şiir gülleri, yiğidim aslanım burada yatıyor. Tepeden tırnağa şiir gülleri, yiğidim aslanım burada yatıyor.